Evet arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Mahzenden mi? <laughs> Mahzenden. Evet arkadaşlar. Fal sineklerden. Artık herkese yok yok diyorduk. Gizliden üretimden diyelim. Hem tepelilerden hem düzlerden. Az sonra, hatta şimdi canlı yayında. Kardeşimizin emeğine sağlık. Ben bu kadar yavru alamamıştım kuşlardan. <laughs> Harbiden on iki sene on üç senedir ben bu kadar üretemedim. Birazdan hepsi canlı yayında arkadaşlar. Düzler, tepeliler. Kuşlar oyun kuşudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kısa oynar, uzun oynar, bol taklalı oynar, az taklalı oynar. Ama oyun kuşlarıdır, şamatalı hayvanlardır. Adam gibi inen kuşlardandır. iki bin on bir iki bin on iki senesinden beri bir şekilde sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bunların işlerinden de bu akşam sahiplendireceğiz. Kuşlar yoğun tüyde. Tüyden sonra el, ayak, paça, tepe çok daha güzel olurlar. Ara ara birçok kişi bunlardan istiyordu, vermiyorduk. Çünkü bende, elimde çok az kaldı. beş altı tane, hatta dört taneyle yola devam ediyorduk. Şimdi bunlardan iki tane ben zaten uçuruyorum şantiyede. İki yavru. Buradan da biraz sahiplendireceğiz. İsteyen varsa canlı yayını takip etsin. Bu akşamı kaçırmayın. Daha kolide beyazlar, benekliler devam edecek arkadaşlar. Yayında görüşmek üzere. Bütün dostları bekliyoruz. Bir tane de burada farklı, bunlarla, bunlarla alakası olmayan bir tane böyle pal bir dişi var. Yayında görüşmek üzere. Herkesi bekliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Tarihler yayında.